Hello! Access Bars! Parti zamanı! <laughs> Kimler partiye hazır? Barbara hazır. Değil mi canım? Evet. Hmm, yengil geldi mi? Ve Access Bars. Ne diyor? Temizleme ifadesini her söylediğinizde üç yüz elli bin kişi özgürleşir. Düşünsenize, biz Bars Partisi'nde kaç kişi bilinçten sohbet ediyor olacağız ve Bars yapıyor olacağız. Bu ne yaratır? Bu neye benzer? Çok heyecan verici. Ne yapıyorsunuz? Bu partiye katılmak için Instagram profilindeki hediyelendirme grupları linki var. Oradan katılıyorsunuz. Hangi şehirde olursanız olun. bir Temmuz Cuma akşamı. Bir yakınınızı yakalıyorsunuz. Barbara, sorry. Bir yakınınızı yakalıyorsunuz. Bars yapmaya başlıyoruz. O an aklına takılan sorular varsa Zoom'dan buradan yanıtlıyoruz. Eğer İzmir'deysen buraya gelebilirsin. Bilinç Rehberlik Atölyesi'ni burada yapabilirsin. Bars seansını. Başka, eğer Access Consciousness Bars uygulayıcı vesaire değilsen merak ettiklerini sormak için gelebilirsin. Birlikte neler mümkün? Hazır mısın? Ben hazırım. <laughs>